Yayınıma hoş geldiniz değerli izleyenlerim. Önemli ve kritik konularda yine karşınızda olacağız dedik. Olmaya da devam ediyoruz. Şimdi tabii ki önemli ve mühim bir konuyla karşı karşıyayız. Emekliye zam konusunda kah hükümet, kah muhalefet hepsinden açıklamalar geliyor. Ve bu açıklamalar kah özellikle somut bir adıma doğru süreci itme amacı taşıyor. Çalışma Bakanlığı ve Maliye Bakanlığı'nın açıklamaları veya yetkililerin yaptığı açıklamalar bekleniyor. Yeni bir gelişme, bir şeylerde ivme, ek iyileştirme gibi adımlar bekleniyor. Tabii ki burada ek iyileştirme ile ilgili Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan ve MHP Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'nin de araya girmesiyle bir durumun, bir olayın, tabii ki bir gelişmenin yaşanması hedefleniyor. Buradaki amaç zaten bu. Yani emekliye tam zam çalışması ne zaman? Bildiğiniz üzere bu yapılan zamlar çeyrek zam veya etkisiz zam diyebiliriz. Ama tam zam çalışması ile ilgili 2007 Ocağı işaret ediyorlar. Tamam da seçim diyelim 2028'e sarktı. 2028'e sarktığında bu sefer 2028 Ocak ayı demeyeceklerin garantisi var mı? 2027'nin Ocak ayına nefes nefese ve çok zor durumda gelecek olan emeklinin bir de 2028'in ocağını bekle diye bir sözle karşılaşmayacağının garantisi var mı? Bu sebeple emekliye tam zam çalışmasının ivedi bir şekilde başlamasına ve bu çalışmanın sonucunun en kısa sürede açıklanmasını istiyoruz. Emeklinin bu konuda davasını sahipsiz bırakması ve sonuca ulaşan formüllerle ilgili yayınları takip etmemesi sürecin tabii ki yavaş yavaş gündemden düşmeye doğru gidecek. Niye? Çözüm öneren, formül öneren yayınlarda olmalısınız. Magazin bir yere kadar. Şu vekil şunu dedi, bu vekil bunu dedi, tamam yapılabilir. Ama şu anda bizim de bir tek ses olup buradan haykırma lüksümüz yok mu? Bizim yayıncılığımızın farkı burada zaten. Biz burada çözüm öneriyoruz ve tek bir elden ve tek bir sesle o açıklamayı, yani çalışmanın getirisini ve uygun formülleri haykırıyoruz. Yani burada çözüme ramak kala bir durum oluşturuyoruz aslında. Yani daha etkili. Çünkü birbirlerine karşı açıklama yapan söz düellosunun bu süreci pek götürmediği iyice açığa çıktı.
Halkın konuşması ve halkın çok güçlü bir şekilde seslenişi çok önemli. Lütfen bu yayını beğenin. Videonun altına beğeni atın ve bu yayını sevdiklerinizle paylaşın. Çünkü paylaştıkça sesiniz çoğalacak. SSK ve Bağkur emeklilerinin nasıl yaşadığını bilmeyen var mı bu ülkede? Sadece simit yeseler ve tabii ki 3 öğün simit yeseler, 3 kişilik bir ailede 60, 80, 240 lira yapar. 240'ı 30'la çarptığınızda 7-8 bin lira yapar. Yani neredeyse çay simitle ayın sonunu getirecek bir hale gelecek. Böylelikle emekliler neden hala bu konuda yoğun bir tabii ki birliktelik içinde değiliz? Bunu sorgulamak gerekiyor. Kademeli emeklilik, özellikle kademeli bir şekilde ABO oranının arttırılması, kademeli bir şekilde gelin size mükemmel bir öneri daha sunuyorum. Muazzam bir öneri daha sunuyorum. Her ay maaş artsın. Yavaş yavaş artsın. Her ay artsın. Ne diyorsunuz bu görüşüme? Örneğin %30 daha zam istiyoruz. Ve bu %30'u, evet bu da %30'u özellikle en son final ayında istiyoruz. İlk önce %5, %7,5, %10, %12,5, %15, %17,5, %20, %22,5, %25, %27,5, %30. Yani bu kadar muazzam önerilerle gelen başka bir yayın var mı? Bunu tabii ki yayınımda somutlaştıracağım. Bilirsiniz ki böyle olduğu takdirde her şey emekli için daha iyi olacak. Bu yayını beğenmenizi istiyorum. Hepinizin, dinleyen herkesin, bakın, maliyeye, tüm herkese, tüm bahaneleri ortadan kaldıran akıl ve mantığın bulabileceği en iyi formülü size bu yayında hediye ediyorum. %30 zam ey hükümet. Şimdi gücüm yok diyorsan, Ocak ayında bu zammı yapacaksan, şimdi de müjde veriyorum. Bu ay başlasın. Yüzde de en sonunda ortaya çıksın. Yani %30 zam, evet %30 zam bir nevi yıl içinde verilmiş olsun. Anladık mı? %30 zam ne olur mesela? 30 bin liranın %10'u 3. %30'u 9 bin lira. Ne yapacağız? 9 bin lirayı 12'ye böleceğiz. 9 bin lirayı 12'ye böldüğümüzde 870 gibi bir şey çıkıyor. Veya öyle bir şey küsuratlı. Yani her ay emeklim 870 lira zam alacak. Ya bundan güzel bir örnek var mı? Bundan güzel bir formül var mı? İşte kamuoyuyla, işte çalışma yapan bürokratlara, herkese hediyemiz olsun. EYT sorununun da gerekli prim esasına göre aşamalı bir şekilde çözülebileceğini ve zamanı gelenin şartları taşıdığı takdirde emekliye geçebileceğini yayınlarımda yüzlerce defa, binlerce defa haykırmıştım. Şimdi de size emekliyle ilgili, emekliye zamla ilgili muazzam bir müjdenin kapısını araladım. Bu müjde gerçekten güzel bir müjde. Bu müjde hepinizin alkışlayacağı bir müjde. Her ay %30 dolana kadar verilecek zam gerçekten muazzam. 40 bin liranın %30'unu hesaplayalım. 40 bin liranın %10'u ne yapar? 4 bin. 3 katını hesapla 12 bin. Aylık 10 aya böldüğünüz zaman 1200. 12 aya böldüğünüz zaman 1070. 1100 diyelim hadi. Her ay 1100 lira alacak. Yani bu güzel bir adım değil mi? Bakın %30'luk mesela diyelim bu iyileştirmeyi ay ay taksitlendirecek, hazine rahat edecek. Böylelikle maaş duvarı aşılacak, maaş artmış olacak. Bir dahaki sene o artmış maaş üzerinden bir yüzde alacak. Değerli izleyenler, işte hediyemizdir bu güzel formüller. Tablo olarak sizlere sunacağım ve kabul edilmemesi mümkün değil böyle bir şeyin. Sözümle çok örtüşüyor. Çözümün çözümsüzlükten kolay ve daha maliyetsiz olduğunu haykırırken işte bunu söyledim. Her zaman da söylemeye devam edeceğim. Emekliye tam zam çalışması ve bunun sonucunda oluşan durumlar. Evet, herkes ve hep birlikte emekliyi çok daha yukarılara taşımak için bu güzel formülü sizlerle paylaşacağım. Gelin bu güzel adımı, gelin bu güzel formülü alkışlayın. Hepinize teşekkürler. Görüşmek üzere.